Merhabalar arkadaşlar. Bugün de bir video ile birlikteyiz. Davranış ve düşünce analizlerinde. Bugün Barış Manço'nun çok eskilerden bir videosunu gördüm. Onun hakkında düşünce ve davranış analizi yapacağım size. Şimdi isterseniz biraz videoya başlamadan önce abone ol butonuna tıklarsanız, bizi takip ederseniz, beğenirseniz ve videoyu da başından sonuna izlerseniz çok sevineceğim arkadaşlar. İlk önce şöyle bir başlayalım.
Göreceğiz. Su güney yarımküresinde nasıl akıyor, kuzey yarımküresinde nasıl
Geçmeden önce ben sadece kısaca şöyle bir açıklayayım. Barış Manço'nun burada amacı ekvatorda, yani tam ekvatorun bulunduğu yerde bir deney yapmak. Şimdi düşünce ve davranış analizi yapıyoruz. Ve başlarken de şunu demek istiyorum. Barış Manço gerçekten bizim için çok büyük bir değer. Bize bırakılan çok büyük miraslardan biri. Barış Manço ismi gerçekten bir miras. O yüzden de Barış Manço'nun davranışlarını, düşüncesini anlayabilmek, onu anlamlandırabilmek çok önemli. Şimdi burada da ufak bir videosundan, zaten görüntüden anlayacağınız gibi çok eski bir video, çok düşük kalitede çekilmiş bir video. Ama çok önemli bir şey yapıyor Barış Manço. Bir coğrafi bir deney yapıyor. Ve bu deneyi de televizyonda yayınlıyor. Aslında bu bir şarkıcı bir insan. Bunu yapmasına hiç gerek yok. Ama buradaki davranışı, düşüncesi şu: ben nasıl faydalı olabilirim? Ve Barış Manço zaten hayatının bütün anlayışında da, şarkılarında da bunu göreceksiniz. Topluma faydalı olabilmenin çabası içerisinde. Şimdi hemen bir videoya başlayalım.
akıyor? Okay, Mimi, go on.
Go that way.
We put the water.
It goes anti-clockwise.
Yes. Right.
Burada durdurmak istiyorum. Çok dikkatinizi çektiyse İngilizce konuşuyor. Barış Manço çok dil bilen birisi. Gerçekten bu konuda çok önem gösteriyor. Yeni yeni diller öğrenmek istiyor. Arkadaşlar bunun aslında davranışsal olarak baktığımızda toplumların, yani diğer toplumların dillerine de saygılı olduğu konusunda Barış Manço'yu görebiliriz. Yani Barış Manço çok saygılı da bir insan aslında. Diğer toplumlara, diğer kültürlere de saygı duyuyor. Ama bir o kadar da saygı duyduğu gibi kendi toplumunun kültürünün de izlerini gittiği yerlerde bırakıyor. Dostça bırakıyor. Yani bunu savaşla ya da işte çatışmayla yapmıyor. Çok dostça bırakıyor. Neyse, devam edelim.
Ve evet işte gözlerimizle görüyoruz. Benle beraber eminim 50 milyon kişi görüyor. Güney yarımküresinde su saatin ters istikametinde akıyor ve işte çöp onu gösteriyor.
Now we are in northern hemisphere.
Now, yeah. Come on, yes,
Evet arkadaşlar, şimdi şurayı bir analiz etmek istiyorum kısaca. Barış Manço'nun renkli bir kişiliği de var, karakteri de var. Zaten giyim tarzından, saçlarının şeklinden, o meşhur yüzüklerinden anlayacağınız üzere Barış Manço'nun çok farklı bir tarzı da var. Çok farklı bir dokusu var. Şimdi bu dokunun, tarzın üzerine Barış Manço gerçekten bir inanılmaz bir şey veriyor. Dışarıdan baktığınızda böyle zibidi tipli <laughs> diyebileceğiniz bir tipi olmasına rağmen, böyle davranışları, hareketleri biraz aykırı olmasına rağmen müthiş bir toplumsal bir izlenim de veriyor. Yani konuştuklarına, yaptıklarına. Dediğim gibi şu anda burada coğrafi aslında bir ders niteliğinde bir deney yapılıyor. Yani bunu çoğu insan bilim insanı yapar. Yani bir sanatçı bununla pek uğraşmak istemez. Tarzı da insanları aslında şöyle düşünün. Tarzınla, tavırlarınla, yapısınla insanların dikkatini çekiyor, kendini sevdiriyor ve sonra gerekli dersleri de bu tarz ve davranışları üzerinden veriyor. Dikkat edin, bir daha şurayı geri alalım. Bakın konuşma yapısına bakın.
yes, hold it out.
Yes, yeah.
Oh yes.
Yes.
Yeah.
Evet, şu anda kuzey yarımküredeyiz ve suyu koyuyoruz.
Görüyorsunuz değil mi? Böyle
İki tane küçük saman çöpü var içinde.
çok rahat bir şekilde konuşuyor.
Yeah, the water goes clockwise all the time.
Yes, it. İfade. Evet, görüyoruz. Su hakikaten saat istikameti dönüyor.
When you see the thing?
Evet.
Shit.
Evet, gayet net görüyoruz. Saman çöpü saatin istikametinde kuzey yarımküresinde böyle dönüyor. Halbuki bir metre bir tarafta güney yarımküresinde ters istikamete dönüyordu. Bu inanılmaz olayı gözlerimize gördük. Hakikaten işte yarım metre gidiyorsunuz. Su böyle dönüyor.
Aslında baktığınızda Barış Manço'nun konuşması çok hızlı. Çok akıcı bir konuşması yok. Hatta bazen anlamakta zorluk bile çekiyorsun. İşte diyorsun yani böyle bir akıcı bir konuşması, sizi çeken bir konuşması, hoş bir konuşma tonu yok. Şarkıcılığına bir şey diyemem. Çok efsane bir şarkıcı, muhteşem bir şarkıcı. Konuşma tonu bu kadar iyi olmamasına rağmen davranışlarına, hareketlerine, jest ve mimiklerine bakar mısınız? Bakın. Yani belki sözle anlatamadığı şeyleri tavırlarıyla, davranışlarıyla anlatıyor. Şarkılarında da konserlerinde de bunu görürsünüz. El hareketlerini, el kol hareketlerini, yüz hareketlerini Barış Manço çok kullanır.
Çünkü anlatmak istediği şeyi tavırlarınla, davranışlarınla da anlatıyor. Ve bunu eğlenceli hale de çeviriyor ve bu şekilde insanlar daha kolay öğreniyor. İşte çok dikkatli bakın şu anda yaptığı şeye.
Yarım metre beride su bu tarafa dönüyor. Peki merak ettik o zaman güney ve kuzeyin tam birleştiği bu noktada burada su hareket etmez diyor.
Bu taraf diyor, elinle işaret ediyor. El hareketlerini çok dikkatli izleyin.
You're right. Well, show it to us. Come on. Evet, şu an tam kuzeyle güneyin tam ortasındayız. Koyduk. Burada hareket olmaz diyor bile. İnanılır şey diyor. Hareket durdu. Hareket yok suda. Bu inanılmaz olayı birlikte görüyoruz. Kuzey ile güneyin birleştiği bu çizgi üzerinde, ekvator çizgisi
Barış Manço o kadar hareketli de bir insan ki farkındaysanız orada hani su sabit duruyor. Suyun sabitliğini bile elinle dokunarak göstermek istiyor. Bakın şu anda dikkat edin.
üzerinde su hareket etmiyor. Sadece dümdüz aşağı doğru.
Eli gidecek.
That's straight down.
Elinle durmadan
Go straight far.
Straight down, evet.
göstermek istiyor. Hatta yanındaki zenci bile ona ayak uydurmaya başlıyor bir dakikadan sonra.
Evet. Yeah, put it back please. Put it back. What happened to the straws? Saman çöpleri oynamıyor tabii. Evet, gözlerimizle görüyoruz. Ekvatorda suda hiçbir hareket yok. Üzerine koyduğumuz o küçük saman çöpleri bile kıpırdamadan öyle kendi kendine duruyorlar işte.
Bakın hemen elinle elliyor.
Görüyorsun, hiçbir hareket yok.
No movement.
Evet arkadaşlar, bu video böyleydi. Ama şöyle bakın. Barış Manço gerçekten şarkılarında da çektiği çok nadir filmlerde de konuşmalarında da hep bize bir ders veriyor. Hep ders niteliğinde bazı şeyler yapıyor. Davranışları dediğim gibi çılgınca, görünüşü çok böyle sıradan değil, anormal bir görünüşü var. Ama olayın arkasında yatan kısım böyle değil. O görünüşünle farklı bir imaj sergileyip insanların dikkatini çekiyor ve kendisine yaklaştırıyor. Ve o yakınlaşmayla birlikte bu insanlar gittiği zaman perdeyi açtıklarında arkada çok bambaşka bir şey gözüküyor. Mesela benim çok beğendiğim Nane Limon Kabuğu diye bir şarkısı vardır. Aslında Nane Limon Kabuğu diye baktığınızda orada resmen bir ilacın tarifini veriyor. Grip olduğumuzda neler yapmamız gerek, onun tarifini veriyor. Ve klibinde de çok güzel bir şekilde çekiyor. İnşallah bir daha onu da inceleriz. Arkadaşlar, Barış Manço gerçekten bizim için çok önemli birisi. Bu videoda da bunu gördük. Yani gerçekten yapılmayacak, kimsenin yapmak istemediği bir şeyi yapmış. Şu anda okullarda ders niteliğinde bir videodur bu. Buradan da coğrafya ve sosyal bilgiler öğretmenlerine sesleniyorum. Bu konunun zamanı geldiğinde lütfen Barış Manço'nun bu videosunu izletin.
Gerçekten sizin saatlerce uğraşıp anlatamayacağınız şeyi Barış Manço gitmiş, yapmış ve göstermiş ve çocukları da çekebilecek tarzda işte hareketlerine, tavırlarına, davranışlarına. O yüzden Barış Manço'yu dikkate alalım. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. İnşallah beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Aynı videoların devamını da bekliyorsanız lütfen abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.